Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Nasıl bir ambiyans var?
Şimdi geçen sene de Kütahya'yı Tavşanlı temsil etmişti. Bu sene de e, böyle bir imkanı tekrar bizlere nasip oldu. Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Ankara'daki e, AK Parti Genel Merkezimizin yerel yönetimden sorumlu Genel Başkan Yardımcılığı nezdinde hazırlanan ve Türkiye'deki seksen bir vilayetin e, büyükşehirlerinin ve az sayıdaki ilçe belediyesinin katılımıyla gerçekleşen bir organizasyon. Burada e, tüm belediyelerin, yani katılan belediyelerin, ya da şöyle anlatayım, ödül almaya hak kazanmış olan belediyelerin stand açma hakkı var. Bunlardan bir tanesi Tavşanlı. Dolayısıyla tecrübe paylaşım konusunda belediyelerin yapmış olduğu hizmetlerin karşılıklı e, bilinmesi, dostluğun, arkadaşlığın pekişmesi noktasında mükemmel bir ortam. E, biz de hem Göbel'i, hem Leblebi'yi, hem de gençlikle ilgili çalışmalarımızı anlatmak adına, tanıtmak adına buradayız. Göbel'deki bungalov projelerini genel merkezimize sunmuştuk. Ödüle layık görüldü. Geçen sene de Tayyip Bey'in elinden almıştık. Bu sene de Özsasaki Beyefendi ödülleri takdim edecek inşallah. Ben böyle bir organizasyonun üyesi olmaktan, parçası olmaktan e, mutluluk duyduğumu Tavşanlı halkı adına beyan etmek istiyorum. Mutlu olduğumuz bir konu daha var. Tavşanlı Belediyesi artık kabuğunu kırmış. Bölgede Başkanım merhaba. Ee, bölgede tanınan, sevilen, başkanlar arasında bir kardeş bazen abi görevini üstlenen pozisyonda. Bu manada e, standımızda gördüğünüz gibi yani çok kalabalık e, heyetlere e, mazhar oluyor. Özellikle leblebi kavurduktan sonra rağbet epey arttı, koku çekiyor bu manada. Yani şöyle anlatayım. Biz derdimizi anlatabiliyoruz. E, leblebiyi tanıtıyoruz bu anlamda, anlatırken derdimizi. Göbeli de bu manada yani artık Türkiye tanımaya başladı. E, bunu parantez içerisinde anlatayım. Gelen misafirlerin çoğunluğunu yüzde yetmiş seksen neredeyse yabancılar oluşturuyor Göbel Termal Turizm Merkezi'nde. Bu manada bu tür organizasyonlar hem belediyelerin kaynaşması, hem gençlikle yapılan organizasyonların tecrübe paylaşımı, hem de genel merkez noktasında her belediyenin yerini sağlamlaştırması açısından çok mükemmel bir ortam. Ben e, şu an mutluluk duydum, ifade ediyorum. Ekibimize, ekibime, e, siz çalışanlara, Tavşanlı halkına teşekkür ediyorum.
Başkanım, beş gün buradayız. Ee, Hem dışarıda konser etkinliklerimiz oluyor. Çok güzel ilgiler var.
Evet.
Ankara gençliğinin çok hoşuna gidiyor.
Evet, mesela geçen sene Tavşanlı Belediyesi çok hızlıydı. Ee, kon- konserler verdi. Söyleşiler yaptı. Burada e, bireysel manadaki e, çizimler, çini, resim, kara kalem falan gibi. Bu sene de inşallah e, Tavşanlı Belediyesi halk müziği ekibiyle, koro halinde ve e, o tavşan ateşiyle e, aynı zamanda standtaki o bireysel etkinliklerle yine e, bu festivale damgasını vuracak. Ondan eminiz. E, bu manada da toplam beş gün boyunca yaklaşık bir yedi yüz sekiz yüz kişi Tavşanlı'dan buraya bu etkinliklerde Tavşanlı'yı temsilen gelecek. Bu da çok önemli. Geçen seneki olaylara şahit olanlar e, bu sene tekrar var mısın diye soruyor bize. Biz de varız diyoruz. Bu önemli. E, inşallah hayırlı olur.